İthal ilaç bağımlılığının azaltılmasına yönelik projelere Ankara'da yeni bir ilaç üretim tesisi eklendi. Sincan'daki organize sanayi bölgesinde kurulacak tesis hem kanser hastalarının ilaca ulaşımına hem de ülke ekonomisine katkıda bulunacak. Kanserli hastaların ilaca ulaşımını kolaylaştıracak, katma değeri yüksek ürün gruplarının üretimini artıracak tesis için Sincan'daki Ankara Sanayi Odası 2. ve 3. Organize Sanayi Bölgesi'ndeki 5264 metrekarelik alan kullanılacak. Tesiste ilaç etken maddesi değil, etken maddelerden hareketle değişik prosesler kullanılarak oral ve enjeksiyon olmak üzere iki formda hücre gelişimini büyüme safhasında durdurmaya çalışan ilaç üretilecek. Proje dünya çapında yürürlükte olan farmakolojik üretim gereklilikleri incelenerek ve gerekli önlemler alınarak şekillendirildi. Fabrika koşulları ulusal ve uluslararası kılavuzlara ve direktiflere uygun şekilde oluşturulacak.
Devlete biçilirsiniz ha.
Üretim minimum insan gücü ve temasıyla maksimum makine gücüyle otomatik bir süreçte gerçekleştirilecek. Tesiste yılda 1 milyon enjeksiyon, 90 milyon tablet, 10 milyon kapsül ilaç üretilmesi planlanıyor. İnşaat işlemlerinde yaklaşık 70, işletme aşamasında 103 kişinin istihdam edilmesi öngörülüyor. Tesis için 90 milyon liralık yatırım yapılacak.